Son, iki, üç, dört. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyorum. Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın? Döndürür kalbimi çölle. Gözümden akan yağmurlar döndürür çölleri selle. Saçında kopan fırtınalar eserken ruhumda hala. Dediler bu kız neymiş? Dedim felaket felaket. Felaket. Bu kız bir afet bir afet. Gün günüme değse kopar kıyamet kıyamet. Yarattım dünyamda zelzele. Hala sallanır bu her gele. Kaybettim kalbimi ben yine. Ah felaket felaket. Felaket. Bu kız bir afet bir afet. Gözün gözüme değse kopar kıyamet kıyamet. Yaratın dünyamda zelzele. Hala sallanır bu her gele. Kaybettim kalbimi ben yine. Ah felaket felaket. Hmm.